Evet arkadaşlar, hepiniz hoş...
Hoş bulduk Selim abi.
<laughs> Master Builders oynuyoruz ve yanımda anlayacağınız üzere Tunç var.
Hoş bulduk Selim abi. Bugün seninle Euro Truck Simulator 2'de beraber.
<laughs> Oğlum. Oğlum bir bıraksana ya. Lan bir açılış yapayım.
Magdeburg'un çıkışındayım abi. Berlin'den Magdeburg'a.
<laughs> Ulan ne adamsın ya. Adam bana sunumu yaptırmadı, iyi mi? Arkadaşlar Master Builders oynuyoruz ve yanımda anlayacağınız üzere Troll Tunç var. TT. Tunç. Sen o çikolata barını yapma da ben soracağım sana. Tunç. <laughs> Adam yine sustu ya. Oğlum şşt, Tunç. Tunç. Ya bu sefer yeri yapmayacağım, anasını satayım ya.
Ben de bu sefer yere yapacağım abi. Bu sefer bar yapmayacağım.
Ne yapacaksın abi?
Çikolataya benzer bir şey.
<laughs> Dur bakayım abi. Hop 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 hop.
Ben niye duruyorum ya? Sen bir şey yaparken ben niye duruyorum? Bana bunu açık.
<laughs> Ulan ne adamsın Tunç ya.
Ne adamım?
Troll adamsın Tunç.
Ne diye bir sevgilim olursa.
Kral adamsın Tunç.
Mine diye bir sevgilim olursa mı?
Yani. <laughs> Oğlum sen bu sevgili ayaklarına niye bu kadar taktın Tunç ya?
O zaman Mine kraliçe olur abi.
Yani. Yani evet.
Ya Minecraft'ın kraliçesi Mine.
<laughs>
Kralı da ben olurum abi.
Vay oğlum, burada bir tane kral var yalnız.
Kim?
Ben.
Za.
<laughs> Takla King.
Takla King sinemalarda.
Sinema. <laughs> Tunç nasıl bir şey yapıyorsun bakalım kardeşim? Söyle bak. Ya oğlum tamam, iğrenç sesler yapma Tunç ya. Oğlum ne adamsın sen ya.
Ne yapayım abi? Efekti vermeyeyim mi yani?
Değil mi?
Sinemalarda.
<laughs>
Öyle mi diyeyim? Takla King sinemalarda. Sezarcık yanında. Küçük Sezarcık oyuncaklar için hamburger alın.
Oğlum. <laughs> Oğlum yapamıyorum senin yüzünden bak. Hop.
Yeteneksiz.
<laughs> Beceriksiz, beceriksiz.
Beceriksiz, evet.
<laughs> Ulan ne adamsın ya. Hop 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 hop. Abi yalnız biz bu çikolata barı nasıl yapacağız ya?
Antalya var ya.
Evet abi.
Çok güzel memleket. Ben seviyorum.
Evet, Antalya güzel bir memleket zaten abi.
Teşekkür ederim. Çünkü ben varım, o yüzden güzel. Ha, za.
Vay. Za. <laughs> Za abi. Şöyle bir alayım. Şunu.
Oh.
<laughs>
Şöyle bir alayım. Oh.
Arkadaşlar Tunç Cem'den daha iyi yapıyor bu işi. Onu söyleyelim ha. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Atlayalım. Oh.
Ah! Oğlum ne oldu az önce? Deprem mi oldu lan Minecraft'ta?
Evet.
Harbiden bak ama Tunç. Harbiden bir şey oldu ya. Ne oldu lan? Az önce gördünüz mü arkadaşlar? Abi şunu...
Selim abi dikkat çekmeye çalıştığı için arkadaşlar çok şey yapmayın.
<laughs> Yok mu oğlum harbiden bak.
Cuhocolate. Cuhocolate.
<laughs> Troll Tunç.
Cuholo.
Abi hoppa.
Çokolate.
Evet okey tamam böyle olsun. Tamam burada hatta evet abi.
Abi sana gerçekten bir soru soracağım. Mesela çikolata yiyorsun ya.
Hı hı.
Mesela yanında ne içersin?
Ya kola olabilir.
Kola, çikolata. Iy, iğrenç. Iı.
Niye abi?
Iı.
Niye lan?
Iı.
<laughs> Şimdi bak o zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Oğlum 38 saniyede yetişmez ki lan bu. Hop bir dakika dur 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 dur. Lan oğlum şunu kaldır. Son 30 saniye Tunç.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Selim abi zaman durdurma talebinde bulunuyor.
<laughs>
Aa, sütü dökmüyor. Sütü içiyor bu.
Aynen abi hop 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 10 saniye abi su. Su verin bana. Su. Particles flies. Lan oğlum bir dakika dur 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 bir saniye dur. Abi. 2 saniye. Lan, lan, lan. Lan time is up be son anda. Abi taklaya geldik. Bu neymiş abi? Çikolata. Meh. Hadi bakalım. Tunç sen ne yaptın abi?
Çikolata.
Ben kesin sonuncuyum ya da direkt fail olacağım.
Şuradan bir süt içelim. Oh.
<laughs> Ulan Tunç ya. Abi bu nedir? Bu hiçbir şeye benzemiyor ki abi. Bu ne lan?
Bu neyin kafası abi?
At kafası.
Oo, merhaba. Merhaba.
<laughs> Oğlum yine buldun mu birilerini?
Yeşil kulaklığınız çok hoş.
<laughs> Ulan ya adam Milka yapmış bak görüyor musun? Güzel yapmış bunu.
Umurumda bile değil.
It's okay.
Merhaba.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Zinciriniz çok hoş.
<laughs> Çok hoş. Nerede oğlum?
Aa, onunmuş ya. Bilsem olsun verirdim ya.
Awesome. <laughs>
<laughs>
Awesome verirdim ya. Vay kalpli çikolatalar falan. Neyse sana da it's okay diyelim. <laughs> Yazıya bak ya bilsem var ya awesome. <laughs> Ulan ya. Ana Türk demiş bir de. <laughs> Oğlum orada Türk'ün kralı var. Abi bu benim. Avsın ver. Avsın versene lan. Ah.
<laughs>
Of be. Ulan çok kötü oldu ya. Sen avsın vermedin değil mi Tunç? <laughs>
Çok eğlendim şu an.
Ulan bayağı <laughs> trollük verdi değil mi? Ulan çok troll adamsın.
Hayır, hiç, hayır daha ben oy kullanmamıştım.
Ha tabii oğlum orada millete asılmaktan.
Oo.
Bu ne abi?
Abi. Oo Stramp dur.
Ya bu güzel olmamış ya. My eyes are bleeding. Kaç kişi Türk? <laughs> Kaç kişi Türk? Tunç, ben. İkimiz. Abi bu ne lan? <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Neyse Mehdi diyelim buna. Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Adam tam troll ya. Bu ne abi? Bu ne oğlum? Bu hiçbir şeye benzemiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Tunç şu an çok fena trollüyor. Yatakta çikolata keyif. <laughs> Ulan ya. Beste?
Kim beste?
Beste diye biri var galiba. Bak Beste yazmış.
Abi en güzel anlamında demiş.
Lucifer.
İngilizce konuşuyor yani.
Biliyoruz lan o kadar ya. Ya biliyoruz o kadar ya. Sen de yani. Seni trollüyoruz. Sen de bizi trollüyorsun Tunç.
Merhaba beste.
<laughs> Bu ne oğlum? Herkes el işareti falan yapıp duruyor ya.
Ayıptır ya. Bu tabelada bir şey yazıyor.
Ne yazıyor abi?
Hiçbir şey. Za.
<laughs> Za.
Sadece tabela var.
Evet arkadaşlar.
Ben üçüncü olacağım.
Göreceğiz Tunç. Çikolata bar. Hop.
<laughs>
Oo. Abi sonuncuyum.
Yedinci oldum. Nasılım?
Ya benim çikolatam o kadar kötü müydü ya? GG olduk iyi mi ya?
Gitti gidiyor.
Lo dedim abi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir tur daha çevireceğiz. Bakalım bu sefer olaya gelebilecek miyiz abi? Hala vela vel vela. <laughs>
Oo. Dur.
Oo, Tunç yine buldun lan birini. Tunç yine buldun birini.
<laughs> Zaman yetmedi abi.
Ya. Aşkımızın önüne geçiyorlar ya.
Evet arkadaşlar, bu sefer birinci olacağım ya. Bergazı Lighthouse. Evet, Lighthouse'tan olaya gireceğiz abi.
Ya şunu hiç sevmiyorum.
Neden ya?
Yetiştiremiyorum çünkü.
Değil mi? İstediğin bir şey olmuyor yani.
İçerim yani.
İstediğin konsept olmuyor değil mi Tunç?
Aynen abi bak mesela aradığım bloğu da bulamıyorum. Nerede o şimdi? Nasıl bulayım ben?
Neden bulamıyorsun? Abi ben çok güzel bir şey.
Çünkü ben geri zeka.
<laughs> Oğlum ne adamsın ya. Hop hop.
Ne adamım?
Troll adamsın Tunç.
Okay. Okay, let's go.
Okay. Alright. <laughs> Abi.
Okay, let's go. Mesela şeyi nasıl yapıyorduk? Şeyi.
Alright.
Bak İngilizce adını hatırlamadığım için yapamayacağım.
Abi ben çok güzel bir deniz feneri yapacağım arkadaşlar. Bu sefer çok fena kafaya taktım abi. Hoppa. Abi harbiden yapacağım ama bak bu sefer. Evet, şöyle yukarı doğru. Bunu ben bir blok daha çıkartayım. Evet arkadaşlar, canla başla çalışıyorum. Harbiden çalışıyorum şu an ya. Birinci olmak için elimden geleni yapmaya çalışıyorum taklitçiler. Bakalım birinciliği bu bölümde alabilecek miyiz abi?
Ne?
<laughs> Ulan Tunç. Senin yüzünden Tunç.
Her şey benim yüzümden bu hayatta.
Evet, senin yüzünden Tunç. Troll adam Tunç.
Trolat. Cem ne yapıyor acaba? Şu an mesela Cem ne yapıyor?
Burnunu karıştırıyor. <laughs>
<laughs> Cem yeşil mi kardeş?
Niye şimdi?
<laughs>
<laughs> Ulan ne adamsın ya. Tunç.
Selim abi çok iğrenç bir insansın.
<laughs> Tunç beni çok gafil avladın oğlum. Hop bir dakika, dur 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 dur.
Benden nefret etmen için bir sebep var mı şu an?
Var Tunç.
Söyle. Adamsan söylersin.
Adamsan söyle.
<laughs> Kavga sebebine bak. Ne kadar gereksiz. Ok.
Bye.
Keep.
<laughs> Oğlum son 2 dakika kaldı ya.
Senin yüzünden abi.
Ya niye benim yüzümden Tunç?
Merhaba.
Nasılsınız?
Şşk.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyiyim.
<laughs>
Son dönem dizilerinde özellikle bayanların konuşma tarzı abi.
İğrenç.
Teşekkürler.
Mide bulandırıcı.
Çok teşekkür ederim.
O ne ya? Kibar olmaya falan mı çalışıyorlar? Ne yapıyorlar ya? Bir de yükselme bana diyorlar.
Hayır sana ne?
Bir de yükselme bana. O ne ya?
Yüksel kim abi?
<laughs> Bir de öyle bir şey çıkmış abi yeni. Hani sinirlenme bana, hani diklenme bana falan.
Yükselme bana mı? ZXD diyorum onlara.
Abi. Şimdi oğlum bir dakika kaldı, çabuk. Tamam, okey, okey, okey.
Mavi.
Tamam. Abi son bir dakika. Evet arkadaşlar. Abi çok güzel oldu ama ya. Fener, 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 Fener. Lan oğlum bir dakika. Lan bir dakika dur.
Arkadaşlar Selim abi Fenerbahçeli, buradan bunu söylemek istiyorum.
<laughs> Yok oğlum ya.
Ya bırak abi.
Ben takım tutmuyorum oğlum. Benim maçla alakam yok ki. Hop. Oo güzel oldu, güzel. Şimdi.
Şu laflara bak ya.
Abi şu camdan da ekleyelim.
Cam. Cam verin bana. Ay.
Abi water.
Cam.
Dur şeyi değiştir. Su yap. Hemen şöyle water'ı da raining yap abi. Güzel oldu be. Ulan ama zaman yetmedi ya.
Ya hayır. Hayır. Bitti mi?
Aynen zaman yetmedi. Daha güzel bir şey yapacaktım ya.
Ya ben de daha su bile koyamadım.
Abi daha güzel bir şey yapacaktım. Bu nedir?
Gidiyorum ben. Bay bay. Hoşça kal.
Hoşça kal. Kendine çok iyi bak Tunç'um.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi. Bu ne oğlum ya? Tırıt. <laughs> Ne soru? <laughs> Ne soru ne lan? Okay. Tunç. Alo. Abi kötü. Berbat. <laughs> Tunç sen ne yaptın abi?
Abi bu bölümde birbirimize destek olalım ne olur.
Aynen. Oo, bakayım ya. Bakayım, yok lan, o kadar da bir esprisi yokmuş bunun ya. Neyse. Tunç sence ne diyorsun? Bu el birinci olur muyum kardeşim? Olur muyum Tunç?
Yeşil saçlarınız çok güzel.
<laughs> Evet bu... Yok ya. İki tane blok koymuşsun be oğlum. Şöyle biraz büyük bir şey yapsana ya. Deniz feneri ya.
Abi benim deniz feneri nasıl Tunç?
Bu mu?
Evet abi.
Awesome. Direkt.
Awesome man.
Bravo. Bravo.
Gülmeyin lan. Ne var? <laughs> Tunç direkt atar yaptı arkadaşlar. Bu ne abi? Ya adam pipo mu içiyor, ne içiyor? Bu ne ya? Abi direkt kitap. Kitap verdim.
Ben de. Ne ki bu?
Evet, taklaya geldi.
Sarp'ın tabiriyle.
<laughs> Ulan. <laughs>
Sarp kusarkene.
Ulan ne adamsın ya. Bu ne?
Bu benim abi. Nasıl?
Vay, ciddi mi?
Ha.
Awesome. Lan bu ışıkları nasıl yapıyorsun?
Sarp'tan öğrendim.
<laughs> Tunç ama harbiden güzel olmuş lan. <laughs>
Düzenleyebilseydim daha iyi olur.
Bu ne ya? Bu hiç güzel olmamış abi.
Merhaba.
Berbat. <laughs> Merhaba. Hype. <laughs> Bu iş ne iş lan? Lucifer'ler poh gibi yapı yapıyor. Bu da kötü. <laughs> Bir cevap.
<laughs>
Kız iyice öncelikle merhaba diyor. Ondan sonra bir cevap ver lan.
Oo, ne lan yazdı abi.
<laughs> Eee? <laughs>
<laughs> Türkmüş.
Ulan ya.
Ne haber yazayım bari. <laughs> Ne lan yazdı ya?
Ulan bana mı diyorsun lan?
Bana mı diyor?
Hop! Allah aşkına bu mu kazandı ya? Ya bir gidin oğlum ya. Bunun neyi kazandı? Bu ne ki oğlum? Arkadaşlar bu kazanabilir mi ya? Bu ne oğlum?
Dur Pine'yi bulayım. Nerede o? Bir dakika abi ya. Durur musun?
<laughs> Ha burada <laughs> sen asıldın. <laughs> Ne lan diyor. Erkek çıktı. Söyleyeyim sana. Az. <laughs> Ne yapalım? Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz bu videomuzun burada. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, herkes
Bu videomuzun yeter artık. Lanet olsun bu videomuzun.
<laughs> aynen ya.
Zaten pixel artında ne olduğunu bilmiyoruz. Devam da edemeyeceğiz.
<laughs> Oğlum gülmekten bir hal oldum ya.
Piksel art ne abi?
Evet arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bu arada sağ üstteki kartta Rodinya'yı yani Troll Tunç'un kanalını görebilirsiniz. Kesinlikle göz atmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Taklaya gelmeyin.